Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Menülerimizi oluşturmuştuk. About, Add Label, Add Photo ve Gallery diye. Ve buradan gelip New deyip aktivitelerimizi oluşturuyoruz. Yine burada Login Activity, Sign Up ve View Activity. View Activity bizim başlangıç yerimiz olacak. Activity View bizim başlangıç olan yerimiz olacak. Activity View kısmını tasarlayabiliriz aslında. Bir örnek tasarımım olacaktı benim. Oradan alabiliriz. Activity View 2. Evet, şurada bir örnek tasarımım vardı. Bunu direkt buradan çekebiliriz. Şöyle text view buttonları alabiliriz. Evet. Kod kısmına gelelim. Bu şekilde koyabiliriz. Bir yeniden başlatalım. Evet, bu şekilde yapabiliriz. Burada ne yaptık? Biz iki adet text view kullanarak bir içerisine metin yazdırdık. Tasarımlarını verdik. Buttonlarımızın ID'lerini oluşturduk. Sign up btn ve login btn şeklinde. Şimdi bunlara basınca bunların login sayfalarına gitmeleri lazım. Login ve sign in sayfalarına gitmeleri lazım. Orayı da bu şekilde şuradan yapabiliriz. Bir button oluşturacağız. Import edelim. ID, R, ID, login btn, bir button daha oluşturalım. Sign up btn, yine find view by id ile R id ve sign up btn şeklinde. Login btn nokta set on click listener diyerek burada biz bir intent yaratacağız. New intent. Şuradan bir destek alacağım. Kodları ezberleyemedim çünkü. <laughs> Ezbere gitmek istemiyorum ama en azından şuradan destek alabilirim. Tıklandığı zaman bir intent yaratıp hangi class'a, hangi sınıfa gideceğini belirtebiliriz bu şekilde. Biz View Activity'den login class'ına doğru bir yönlendirme yapabiliriz. Aynı şekilde sign up btn'de yazalım. Evet. Burası da yine bir intent yaratıp View Activity'den sign up class'ına doğru gidecek. Evet. Activity Login ve Activity Main'i bir tasarımını yapalım. Yine bunun için bir hazır bir tasarımım var. Onu kullanacağım. Activity Login'de şu şekilde alırsam email, password girişlerini ve button'ımı da alırsam güzel olacak. Bir yeniden başlayalım.
Evet, login diyelim, bakalım nereye gidecek. Evet, login sayfama giriş geldi. Bir de alta sign up butonu koyalım. Onun için de bir buton yazabiliriz. Şöyle yine onun hazır bir gösterimini alacağım buradan. Daha önce yazmış olduğum, zaman kaybetmemek için. Evet, burada da sign up button var. Yine yenileyim. Evet, sign up deyince de sign up sayfasına gidecek. Sign up'ın da tasarımına yine yapalım. Onu da yine daha önce oluşturmuş olduğum tasarımı alacağım. Şöyle. Buraya koydum. Bir yerde bir hatam var. Text view register file demişiz. Bakalım. Title. Evet, tamam, düzeldi. Login sayfasına gidiyorum ve sign up sayfasına gideceğim birazdan. Bu fonksiyonları da şu login activity içerisinde yazacağım. Burada bir button oluşturuyorum. Yine sign up btn deyip new, pardon, find view by id rid sign up button'ı alacağım. Bakın, doğru mu yaptık? Evet, sign up button. Sonra sign up button nokta set on click listener yaptığımızda beni sign up sayfasına yönlendirsin. Bunu isteyeceğim. New intent bu activity'den diyeceğim. Login. Bunu şuradan aldım. View activity'den çekeceğim şurayı yine. Evet. Burası login. Login'den sign up'a yönlendireceğim. Burayı da yaptık. Şimdi sign up Java'ya gelelim. Yine şurayı bir kopyalayacağım. Sign up Java. Burada bir login btn olacak. Burada login btn tıklanınca da login sayfasına gideceğiz. Login button. Login btn tıklandığı zaman sign up'tan login sayfasına yönlendirmiş olacağım. Burası niye hata verdi? RID login button demişiz. Bir çalıştıralım.
Login diyorum. Sign up diyorum. Tekrar login diyorum. Tamam. Evet, düzeldi. Sign up sayfamız da bu şekilde. Login sayfamız da bu şekilde. Onun haricinde bir sign up işlemlerine başlayabiliriz aslında. Bunu da buradan sonra. Başka tasarlayacağımız bir kısım var mı? Hayır. Zaten bundan sonra yönlendireceği kısım activity main olacak. Main'e doğru yönlendirme yapacağız. <clears throat> O zaman sign up sayfasında sign up butonunu da şu şekilde alalım elimize. Buton. Buna tıklandığında ise bir üye olma işlemi gerçekleştireceğiz. Sign up nokta yaptığımız zaman, evet. Bu işlemler şu şekilde gerçekleşiyor. Daha önce yaptığım buna benzer aynı uygulamanın kodlarından gidecek olursak burada sign up butonu tıkladığımız zaman elde ettiğimiz, girdiğimiz verileri bu şekilde trimleyerek değişkenlerimize aktarıyoruz. Sonra bir authentication işlemi kullanıyoruz. Firebase'in sağladığı bir kütüphane bu da. <clears throat> Create user with email and password. Yani bu kullanıcı e-mail ve password ile giriş yapacak. Ondan sonra bu bağlantı herhangi bir şey başarılı olduğu zaman bir işlem gerçekleştireceğiz. Geleceğiz burada map ile girdiğimiz bilgileri kayıt işlemini gerçekleştireceğiz. Nereye? Hangi collection'ımıza? Users collection'ımıza. Sonra bunun get UID'si ile set edeceğiz bilgilerini. Başarılı olduğunda kayıt başarılı deyip login'e yönlendireceğiz. Başarırsa hatalı mesajı yollayacağız. Bu işlem için şunu alabiliriz aslında direkt on click olduğunda şöyle tekrardan kod üzerinden geçeriz. Herhangi bir sıkıntı yaşadık mı? Şöyle yapacağım. Bir hata aldım. Direkt çekebiliriz aslında şöyle on click içerisinde. Şöyle alabiliriz diye düşünüyorum. Evet. Tamamdır. Buraya koyalım. Bir hatamız var mı? Edit text first name, bunlar bulunamamış. Başka ne hatası var? Auth get UID. Tamam, bunları da tanımlayacağız yukarıda. Çünkü biz Firebase auth kullanmadık daha, onu tanımlayalım şuradan. Firebase auth deyip auth diye kullanabiliriz. Edit text, get text. Bunları da yukarıda tanımlamamız lazım büyük ihtimal. Onları da tanımlanan yerlerine bakalım. Nerede tanımlamışız bunları? Yukarıda şu şekilde tanımlamışız. Tamamdır. Edit text'ten türetmişiz. Şöyle alabiliriz. Evet.
Çok güzel. Bir tane örnek kayıt işlemi gerçekleştirelim. Test diyorum. Test diyorum. Test gmail.com. Password 1 2 3 4 5 6, yani 6 karakterli bir şifre. Sign up diyorum. Bakalım herhangi bir hata fırlatacak mı bize? Evet, bakalım bir hata var gibi hissettim. Niye kayıt yapmadı? Tekrar bir sign up diyelim. Bir Firebase'e gidelim. User. Kullanıcı var mı? Hayır, oluşmamış. Ha, çünkü user tablo oluşmuş. User değil. Users değil, user tablosuymuş. Tamam, yeniden başlatalım tekrardan uygulamayı. Login veyahut da sign up fark etmez. Sign up test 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 gmail.com 1 2 3 4 5 6 sign up diyorum. Evet, kayıt başarılı oldu. Şöyle bir Firebase'e bakalım. Kaydımız gelmiş mi? Allah Allah. Niye burada bir sorun yaşadık? User collection'ı. Ya burası çalıştığına göre kayıt başarılı dönmesi lazım ama sign up instance'ımı yarattım. Firestore'umu kurdum. User info. Evet, bunları put ile güncelledim. Bir başka bir hatam var mı diye bakıyorum. Bir hata gözükmüyor ama tekrar bir sign up olacağım. Yani şuraya giriyor on success, yani bir başarılı dönüyor sonuç. Ama herhangi bir, ha, burada bir hata fırlattı zaten, evet. Ne diyor bakalım bize? Process method get edit text null object reference diyor. Evet, burada bir null değer dönme durumu var. Tekrardan bir bakalım. Edit text first name, last name, text email, Bunlar neden? Bakayım önceki kodumda herhangi bir farklılık var mı? Activity sign up'tan başlıyoruz. Tamam, bunları alıyorum. Find view by ID. Evet, pardon. Şunların hiçbirini <laughs> değerlerini almamışım. Kusura bakmayın. Şimdi değer alıyorum ve içeri gönderiyorum. Bu kadar. Şimdi düzelecektir diye tahmin ediyorum. Sign up test şöyle bir oluşturalım. 1, 2, 4, 5, 6 sign up diyorum. Tekrar bir login at. Burada peki hatamız var mı? Ha, bir hata daha gözüküyor. Bir kullanıcı oluşmuş mu? Herhangi bir kullanıcı yok. Allah Allah. Bir hata var ama anlayamadım. Sign up diyorum. Beni login'e atıyor. Yani bir hata var. Ama ne? Edit table Android şey referans. Projeyi yeniden başlatmadım acaba? Tekrar bir deneyelim. Aldım çünkü bu sefer bunları. Evet, bayağı büyük bir <laughs> sorun yaşıyoruz burada şu an. Hala null object hatası alıyorum. Mu? Hayır, burada bir Firebase sıkıntısı aldım. Burada farklı bir durum var. Firebase, Firestore, Firebase Auth. Import etmiş miyiz? Evet, import etmişiz. Bir diğer taraftan bir eksik kodum var mı ona bakıyorum. Firebase Auth, Firebase, Firestore. Yani farklı bir işlem gözükmüyor burada. Zaten aynısını aldık. Video kaç dakika olmuş? Firebase Auth. Burada bir problem var ama bir türlü göremedim.
Bir uygulamayı yeniden başlatacağım ya komple. Sorun var. Son kez deneyeceğim. Olmadı. Durdurup hatayı çözmeye çalışıp devam ederiz. Uygulama atıyor bizi komple. Burada bir sıkıntı var. String object. Firestore collection user. Çok garip. Tamam, bu hatayı bir düzelteyim, ondan sonra devam edeceğim arkadaşlar.